Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Dynamike'ı altın 3 yapacağız. Altın 3 yapmamıza son zaten bir tur kaldı arkadaşlar. Bir tur. Son arkadaşlar, bir tur kazandığımızda Dynamike altın 3 olacak arkadaşlar. Evet, Dynamike altın 3 olacak. Şurada da yazdığı gibi arkadaşlar. Şu kadarcık da yer kaldı. Son bir tur arkadaşlar. Ben de burayı düelloda yapmaya çalışmak istiyorum. Düelloda.
Whatever, back on the grind.
Haritamız böyle. Düello modumuz. İlk başta Edgar, sonra Daryl, en sonunda da Dynamike olacak şekilde bir sıralandırma yaptım. Karşımızdakiler Rico, Mortis, Chester. Rico ile Mortis pek fazla bir şey olmayacak ama Chester zorlanacak biraz.
Can't believe I have to do this.
Evet, ilk önce ultimiz olsa iyi olur. Yoksa onu öldüremeyeceğiz. İmkansız. Yani onu dodge da atamayacağız. Mecburen.
I'm lagging.
Oo, çok iyi oynuyor. Arkadaşlar. İşimiz de birazcık zor çıktı. Gördüğünüz gibi.
Get away from me!
Oo arkadaşlar, ultimiz olsa onun üstüne atlayıp onu öldürebilirim diye düşünüyorum. Aksesuar bassak muhtemelen ama basarsam eğer yes be arkadaşlar.
Get away from me!
Evet, Mortis kolay zaten.
Great, now everyone hates me.
Mortis'i havada karada alırız. Ama Chester birazcık daha zor olacak. Bunları taktı arkadaşlar bu tarafa doğru.
I'm lagging.
Bu tarafa doğru gitmek olduğu için bu tarafa doğru gidiyoruz. Adam benim öyle akşam aldı. Bu tarafa doğru. <laughs> Öyle iki vuruşta ölürüm. Öyle.
Don't look at me!
Gelsene lan.
Yikes.
Gelme lan. Evet arkadaşlar, zurnanın zırt dediği geldi.
Leave me alone!
Abi vallahi şeytana uyduk, gel bana. Hayır hayır, bunu hiç beklemiyordum.
You are worse than Mandy!
Ama hadi bakalım, abinin intikamını al, abinin intikamını. Her şey sana bağlı. Hem de her şey. Her şeyimiz.
You are worse than Mandy!
Tek çaremiz aksesuar diyecektik. Aksesuarımızın da hepsini Edgar'da kullanmışız maalesef. Umarım ultisi düşündüğüm şey değildir. Aksesuar da inşallah düşündüğüm şey değildir. Çünkü bana tek atabilirler şu anda.
Umarım aksesuar multisi canlandırma falandır. <coughs> Evet arkadaşlar ya çık şuradan ya, neredesin? Ya gelmesene. Evet arkadaşlar, Zortingen olduğumuz için vurkaç taktikli tek hesaplaşma oynayacağız.
Boring.
Dynamike Song Tutorial. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 20 abone olduğumda 20 aboneme özel bir video paylaşacağım. 20 aboneme özel bir adet video. Hepinizi şaşıracağım video olacağına eminim. Ay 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 ay. Tek sorun ben artı maksarları kullandı. Atlayacak. Yani çıkamazsın. Adamsın öyle Dynamike. Evet arkadaşlar. Full arkadaşlar böyle çalıları kontrol edip saklanarak vurkaç taklidi oynayacağız. Bir çalıyı kontrol etmek için gerekirse ultiyle harcamamız gerekebilir arkadaşlar. Onu belki öldürebilirim. Garip bakalım. Çok güzel artı bir yük oldu ve 3 kişi. Eğer son bir kişi bile ölürse hiç gerek kalmadı ki oğlum. Arkadaşlar Dynamike altın. Arkadaşlar evet. Dynamike altın 3. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Evet. Dynamike altın 3 arkadaşlar bitirdik.
Cici kuş ünvanı. Ünvanımız ve birinci ünvanımız arkadaşlar. Ünvan neredeydi? Ünvan burada değildi. Ünvanı ben yerini unuttum. Ha. Evet, cici kuş. Arkadaşlar, sıradaki altın üçümüz ise Fang'de olacak.
Fear the Fang.
Onun kuşlar arkadaşlar böyle. Isılık deyince Draco çıkacak zaten belli burada.
It's time for some action.
Sonrasında ise Mortis. Evet, sonrasında işte arkadaşlar. Böyle böyle. Arkadaşlar. Buna özel bir kostüm almak istiyorum diyeceğim ama maalesef dükkanda indirimde var mıdır lan acaba? Robo Michael yok. Yok.
Feel the floaty.
Aa, olabilir ama yok. Elmas tuzağı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu izleyip like atıp abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Yorumlarda abi Dynamike altın üçünüz hayırlı uğurlu olsun demenizi de çok beklerim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.